Zula'yı sevdim bu aralar. Oynamaya başladım bayağı abi. Ama inşallah bir sefer güzel oynayacağız videoda. Zaten videoda FPS'imiz. Hemen biz buradan bir yes. Yani diyebilirim. Eden bir silah ki o yüzden bir deneyelim. Hafif makinalı bir de arkadaşlar. <coughs> Ama adam maçtan çıktı ya. Ben böyle gerizekalı görmedim ya. Oğlum maçtan niye çıkıyorsun? Salak mısın? Nesin? Neyse arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar da ben size onu söyleyeyim yani. Koronada yaşanılmaz. Ben şuradan çıkayım o zaman. Hemen biz şuraya bir girelim Kar 98'imizle. Girene kadar konuşmayacağım. Yakında bir webcam gelirse iyi olacak. Web facecam'li videolar gelecek arkadaşlar. Hadi lan. Şu an FPS'im çok kötü. Yukarıda gördüğünüz gibi 30'larda bir şey. 30'larda zaten benim vurmam imkansız. Ben size öyle diyeyim. Oğlum kim blokluyor beni? Gerizekalı. Allah, adam base basmış. Ya. O pik. Pikliyoruz şu anda. Gördük adamı. Vurdum bir kişi. Oo, bunu da vurdum. Çok güzeldi bu vuruş. Oo, üçlü combo. O gelirdi aslında ya. Vurmadım. Niyeyse bilmiyorum. Lan üçlü combo gitti lan. Arkadaşlar ben bu oyunu 2017'de oynuyor muydum? Evet. Oo bak hepsi burada bak. Allah. Aa, vuramadım. Bu da benim kolsuzluğum. Evet, hepsini vurdum yani orada. Ulan onu da vursanız. Lan çıktın lan. Bak gördüm. Gördüm ama vurmadım neyse.
Şuradan bir de şansımızı deneyelim. Arkadaşlar size taktik. Şuraya geçin de vurun. Çünkü adamlar buraya geçtiğinde büyük ihtimalle sizi vuramıyor ve sizin vurma olasılığınız artıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle durun. Şuradakinin sizi görmeyeceği bir şekilde. Böyle durursanız adam sizi şu incelikten görür. Hadi oyunumuza devam edelim. Hadi bakalım. Çık. Ya çıksana amına koyayım. Ya mikrofonu aşağı in biraz. Hayır. <clears throat> Gördüm. Oo, karbon attım. Karbon attım arkadaşlar, gördünüz mü? Çoklu kıyım bak, altta da Steam şey çıktı. Steam'den oynuyorum arkadaşlar ben. Size de önerim Steam'den oynamanızdır. Launcher'ı kurmayınız. Çünkü Steam'den avantajı ne arkadaşlar? Bir kişi vurdum. Steam'de giriyor. Yani Zula parası veriyor oyuna ilk girdiğinde. Ve ben M4A1 açıyorum hep. Taarruz destesi, M4A1 destesi. Neden M4A1 stok bir silah olduğu için? Yani stok olmayan işte her neyse. Yani gitmeyen süresiz bir silah olduğu için, yani sınırsız. O yüzden M4A1'i tercih ediyorum. Bu arada bir kişi daha vurdum. M4A1 hep kalacağı için diğer silahlar hep kalmıyor. Yani sınırsız çıkarsa çıkıyor bazı adamlara. Yani sınırsız çıkıyor yani bazı adamlara. Biraz şanslı olmanız lazım. Yerden şunun bir kar 98'ini alalım biz. Susturuculu severim. Duvardan da geçmiyor Zula'da. Ancak rekabetçi de falan geçiyor. Da çok yakınında şey alarsanız. İntikam. Allah belanı, keşke olduğum yerde durmasaydım ya. Bakalım AWP ile neler yapabiliriz. Kazandık. <coughs> Gördüğünüz gibi benim de bu kar 98 oynayışım daha iyi oynuyorum. Videoda olduğum için, kastığı için arkadaşlar FPS iniyor tabi. Normalde 60-50 FPS falan alıyorum. Yoksa benim işim olmaz bu Zula'yla yani. Gençlerim. Bir de taarruz mu girsek lan? Ulan başlıyor lan, girek. Yok lan, girmiyor. Maçı başlıyor. O az önceki girdiğimiz yerde. Ulan size de bir kere rekabetçi atacağım lan. Çok FPS falan düşecek ama olsun lan, size değer. Sizin için her şeyi yaparım.
Hadi ya. Ya tabii bir saatte buluyor arkadaşlar. Bazı veletler der ya. Arkadaşlar bakın bir kuşu uydum. Arkadaşlar. Oğlum Gaziantep mülteci kampını hiç sevmiyorum. Burada da hiç oynayamıyorum ya. Sabah bir girdim yine burası çıktı. Yine girdim yine çıktı ya. Yenileceğiz kesin. Sabah da yenildim. Ama arkadaşlar önemli değil. Sadece bir rank düşüyoruz. Dezavantajları bu. İyi avantajı. Yensen de yenilsen de sana ödül veriyor yani arkadaşlar. Bu da bir iyi yanı diyebilirim rekabetçinin. Rekabetçiyi sevmeyenler neden sevmiyor? Arkadaşlar rekabetçi de düşüyorlar kendileri. Tabi düşünce de ulan Allah bin belanızı versin lan falan filan demeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi FPS'im 30'larda ve şu an bir donma var falan oluyor. Olmuyor değil. Var, alabilirler güzel oynuyorlarsa. Onda benim bir sıkıntım yoktur arkadaşlar. AWP tutan varsa beni buradan öldürebilir. Yukarıdan geliyorlar. Arkadaşlar eve gelecekseniz ilk buraya bakın. Yoksa ses kasın. Geliyor. Gördüğünüz gibi. Gel ben şu M468'mi alayım. Aga be. Abi niye dondu? Niye dondu? Oyun niye donuyorsun? İnanmıyorum sana oyun. Arkadaşlar bir de bizim M4A1'imiz var. Şöyle bir artı 4 gördüğünüz gibi. Artı 4 bastım. Neden? Yani M4A1 stok bir silah olduğu için genellikle M4A1'i yöneliyorum diye size. Evet, videomuza 10-32 dakika olmuş. Ulan YouTube bizi öne çıkan şeylere koyarsa helal YouTube sana. Arkadaşlar ben bu işi para için yapmıyorum. Sizlerle yeni bir ortamda buluşmak için yapıyorum ben bu işi. Bu kararıma saygılı olursanız sevinirim. Şimdi yazacaklar ki prim için video çekiyorsun falan filan. Adam görmüyor bombayı ya. Arkadaşlar size bir taktik. Tam 10 saniyesinde bombayı çözün. Neden? Şimdi çözerlerse zaten biz yenildik diyebilirim şimdilik. Ama diğer eller ne olur onu hiç bilemiyorum. Ulan Magnum'la sen vuracaksın da ben de onu göreceğim lan. Oğlum bu CSGO'daki revolver lan. Çalmışlar Magnum diye zaten çalıyorlar. Şöyle bir M4 A1'imiz var.
Dediğim gibi arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz ilk. Şuradan bir bomba atıyorsunuz. Sizin başka bir oynayış tarzınız varsa bilemem. Bombaya gider. Dediğim gibi size. Bir şuraya bakın. Yok mu? Anın. Neyle vurdu lan? AWP'ymiş lan. Lan Allah seni ne etsin bilmiyorum ki lan. Lan Allah seni ne yapsın. Oğlum ödüm koptu lan. Arkadaşlar bu taktiği bakarak uygulayın yani, etrafınıza önlem alıp da uygulayın. Yoksa başka şekilde uygulamayacaksınız arkadaşlar bu taktiği. Öyle diyeyim ben size. Ulan bu rekabetçi bitene kadar da video kaç dakika olur lan? Şu an 12 dakika zaten. Ama yarısına sonlandırabilirim yani. Şuradaki 2-5 olunca o sonlandıracağım videoyu arkadaşlar. Aman biz de çok meraklıydık amına koyayım diyorsunuzdur kesin. Ulan oradan çıkarsan ölürsün. Ölürsün. Tabi ayak vurduğu için ama bir vurursa gider. Ulan gitme lan. Arkadaşlar yani Zula'da sesli konuşma diye bir şey var tabi kapalı beta'da. Bu da nedir? Kapalı beta. Kapalı beta arkadaşlar. Battle Royale. Bunda gitmişler PUBG'den çalmışlar. Ben daha bir şey demiyorum yani. Her boktan çalıyorsunuz anasını satayım. Ben size daha ne diyeyim yani. Yani böyle her şeyden çalınca bir bok da olmuyor arkadaşlarım. Ulan nereye bomba atıyorsunuz anlamıyorum ki. Ah, oh my god. Ananı avradını. Uy, noskop. Böyle vuruş yapan arkadaşlarınız varsa yorumlara etiketleyiniz. Instagram'ımı sanki amına koyayım. Nerede? Oo. Gördüm seni ve vurdum. Emre tabi bende vardı. Tabi 7 gündü bitti. Stoklu. Artık Zula videoları çekecek misin diyenler için de arkadaşlar evet serisine başlayacağım. Ama yani size video çekmeden de ben bu Zula'yı her ihtimalde oynuyorum zaten. Ulan nereye sıkıyorsun lan? Amına kodum salağa. Evet. Şöyle de bir bombamızı atalım. Ulan korktum lan.
Allah arkadan gelmiş. Ulan geliyor lan. Çözdük. Valla bizim adammış lan. Düşman sandım. Tabi ses kasınca kimin ne olduğunu bilemiyorsunuz. Hileyle açanlar için bir lafım olacak. Siktir olun gidin bu oyundan. Oynamayın bu oyunu o zaman. Hileyle oynayacaksanız oynamayın. Aynı şeyi ben Counter içinde diyorum arkadaşlar. Hile için oynayacaksanız oynamayın. Bu arada 5. round olmuş. Bu el bitsin. Hakikaten ben oraya niye tutmadım? Terminator bıçağı. Ananı! Transform bıçak dedim size göstereyim derken. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike yapmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar kanalımdaki içerikleri güzel bulduysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve bu serinin devamı için, bu serinin devamını istiyorsanız illaki gelecek. Like atmayı unutmayınız. Ve Counter serisi de Brawl Stars'da çok yakında. Şu elde oynayayım, videoyu kapatayım. Şu transformumuz şöyle güzel. Şurada Kar 98 Fenerbahçe. Hele aynı taktik. Dalacağım biraz. Ne olmuş? Oo, bir kişi gitti. Adam sandım yemin ederim. Neredesin kardeşim Bay Kaplan? Geliyorum hemen. Hadi. Geliyorum. Dayan biraz daha. Evet. Dur ben şöyle bir bombamı. Doğru lan, bomba karşıda kuruluyordu. Hadi bakalım ya. Neredesiniz amına koyayım? Saklanmışlar. Pusmayın ulan. Gelin lan. Hepinizi döverim. Vallahi hepsini. Ses kasayım biraz. Geliyor. Ananı. Evet, bunu da vurduk. Hadi. Neredesin ulan? Ulan süreden zaten bize geliyor. Saklansan ne yazar ya? Öyle diyeyim ben. Gördün mü? Yok lan, o değilmiş. Acaba bomba mı kuruyor lan? Ananı aradı. Şas siktir.
Ulan 15 14 saniye dayanabilirsen tamam. Ve bizde. Ya arkadaşlar, dediğim gibi videomu beğendiyseniz like atmayı